Ne kadar güçlü itemlere sahip olursan ol, güçlü bir boss'u kesebilmek için her zaman güvenilir bir takıma ihtiyaç duyarsın. Kopazar olarak 15 yıldır tüm cesur oyuncuların en güvenilir takım arkadaşı olmaktan gurur duyuyoruz. Binbir emekle kastığınız itemleri güven içinde alıp satmak ve tüm ihtiyaçlarınız için 7/24 canlı destekle her zaman takım arkadaşlarımızın yanındayız. Kopazar, Türkiye'nin oyun pazarı.
Buradasın hadi. Ha bak burada dal. Dal hadi. Ben bir lavaboya gideyim geleyim ya. Pot basmayacağım. Daha pot basmayacağım. Yukarıdan da biri geldi ama. Şimdi bir tane pot bastım. Atağa döndüm. Bu öldü. Arkadaki okçu. Yakaladım. Aa, yavaş yürüyor. Niye yavaş yürüyor bu? Lan niye yavaş yürüyorsun? He, otur kalk yaparsın öyle. Tek kalırsan otur kalk yaparsın. Aynen, aynen, aynen. Derken arkamızda yılanlamışlar bizi. Dur bir Priest'i kurtarmam lazım. Sana 4 smash vuracağım. Tuana sonra sana 4 smash vuracağım. Ölüm ihtimalim yüksek ama bunu göze aldım. Kırdım. Atağa dönüyorum. Tuana öldü. O öldü. Sıradaki lütfen. Sıradaki zehir skill'lerin etkisi bitti. Okçular geliyor. Okçular. Hadi ikinci smash. Atağa döndüm. Bu da bende kaldı. İkinci tur Devil TS döndü zaten. Kim lan bana vuruyor? Vay efendim, sen misin bana vuran? Gel gel. Bak şimdi seni nasıl keseceğim. Bir tane görünmezlik bastım. Lüp attım mı acaba?
Ben avımın peşini bırakmam dostum mu? Dostum ne oldu? He? Manyak sen yanlış adamı bulaştın ha, haberin olsun. Yanlış adamı bulaştın. Sen Venom gel lan gel. İçimde kalmıştı, seni kesmedim. Devil TS sağlam hasarlı. Yani. Teşekkürler. Çok itemli değil benim bu kuryan karakteri. Sadece fiyat performans karakteri. Lan ne oluyor? E gel. Öldün ki. Daha pot basmayacağım, kaçmasın. Tas. Sen miymişsin? Şu an olmuş olman lazım görünmez. Hadi kıralım ya. Çok hızlı GGVP olmadı. Kuryancığım sana bir şey söyleyeceğim. Bence de kork ya. Öldün ki. Dragon setleri falan bedava mı dağıtıyorlar? Sana vurmamıştım. Kim vuruyor lan bana? Sterling vuruyormuş. Bir at ona. Ben dedim ona. Bak şimdi bak Warrior'ı izleyin. Artık yok. Yakaladım dostum mu? Geçmiş olsun sana.
O zehir sembollü bir tane şey var ya. Ha, Asas da varmış yanında. Gel buraya, sıra sıra sende. Ah be abi. Ah be abi. Sonra. Macron takıldı. Kimmiş? Bolt. Kırmıyorum bilerek. Health'i biraz açılsın. Şimdi. Asas. Bak Warrior'ı kestim, onun üzerine seni keseceğim. Biz sözümüzde dururuz. Hasta la vista baby. Ben de öyle düşünmüştüm. Kalktı 10K'ya berserk basıp tekledim. Bu zıplayacak. Şuna bir iki zehir verelim. Bak şimdi. Zıpla. Zıpladım. Ben de geliyorum şimdi. <laughs> Aha. Benjamin Button ölecek mi? Benjamin Button ölecek mi dostlar? Bak. Millet bana diyor ki Kira, bir kişiyi kesmek için bir emlik görünmezliği basıyorsun diyorlar bana. Değiyor mu sence? Bir kişiyi kesmek için bir emlik görünmezlik basıyorsun. Değiyor mu diyorlar. Neden olmasın? Neden olmasın abi? Yani neden olmasın?